İyilik ve güzellik taşıyor her yerinden. Sevdim sevgilim diye ana yurdu derinden. Neye baksam sevindim, sevdim ne varsa her yerde. Yurtta bulunmak bile deva olur çok derde. Şu uçuşan kırlangıç, sarı asma ne güzel. Şu nuru topu yavruda, allı basma ne güzel. Güzellik kaynağıdır yeryüzü, gök ve deniz. Tatlıdır ana yurtta her yüze bakan beniz. Gözü besler yemyeşil top top çam ağaçları. Ne hoştur karşı dağın kıvrımlı yamaçları. Irmaklarda ırmakta gümüştün balıklar oynaşırlar. Vadilerde yaylada davarlar kaynaşırlar. Başka yerin bu kadar ılık güneşi yoktur. Bence öz yurdun benzeri eşi yoktur. Gözlerim dalar gider ufkun rengarengine. Bilmem hiç rastlanır mı yeryüzünde dengine. Öyle bir renk çökmüş ki mavi mor diyemezsin. Eflatun mu pembe mi ateş kor diyemezsin. Ne bir ressam eli ne de bir şair dili o renkleri çizemez, anlatamaz besbelli. Herkese ilgi vardır memleket olayında. Başa bir tat gizlidir zorunda kolayında. Her şeyinde bir ahenk, her şeyinde bir tat var. İçimizde sevinçten sanki bir çift kanat var. Doyulur mu seyrine ay yıldızlı bayrağın? Uğrunda kim can vermez bu güzelim toprağın? Ne mutlu bu ülkede varlık olmak bir zerre. Ana yurtta yaşayan bahtiyardır bin kere.